Arkadaşlar, bugünkü çalışmamız bölgemizdeki marketlerde, iş yerlerine çevre temizlikle ilgili çöpleri dışarı koymamaları, bu konuda gerekli tebligatlar yapılıp tekerrüründe cezai işlem yapılacağı hususu vatandaşa iletilmesi.
Ataşehir Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz. Sayın Başkanımız Onursal Adıgüzel'in sizlere selamlarını getirdik. İlçemiz dahilinde çevre temizliği, çevre kirliliği ilgili işletmeleri bilgilendirme yapıyoruz. Bu konuyla alakalı da sizleri ziyarete geldik. Karton kutularınızı, diğer atıklarınızı ayrıştırarak diğer çöplerinizi de çöp konteynerlarımıza zamanında çıkartır da çevre kirliliğini önlemek için bu çalışmalara bize destek verirseniz bu konuda size teşekkür ederiz. Hem siz hem biz karşılıklı olarak birbirimize yardımcı ve destek olursak mutlu oluruz. Bize desteğinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Ben de teşekkür ediyorum size bu konuda bizi bilgilendirdiğiniz için.
Tebligat.